Sayın Mahkeme Reisi, size Turgut Akın'ın bütün pis işlerini yapan sağ kolu Suat'ı getirdim.
Beyefendi oturun. Mahkemede sessizlik sağlansın. Dingo'nun ahırı değil burası.
Ani girişimden ötürü bütün mahkeme heyetinden Sayın Savcım sizden özür dilerim. Lakin bu tanığı dinlemelisiniz. Turgut Akın'la alakalı ne varsa bu adam hepsini biliyor.
Peki oturun. Sanık Turgut Akın'a soruldu. Turgut Bey, bu evraka göre Hayati Ulutaş'ın cesedinin Karabağ Hastanesi'nin morgundan alınması için onay vermiş, hastaneye izin vermiş bulunmaktasınız. Evrakta sizin imzanız var. Hastanenin morgundan bir ceset çıkardınız mı Turgut Bey?
Hakim Bey, endişeme verin. Mamafi neden bahsediyorsunuz? Hiçbir şey anlamadım.
Rahmetli eşiniz maktul Serra Akın'ın ölü bulunduğu arabada üzerinde size ait kimlik olan bir ceset bulunmuştur. Yapılan tahkikat neticesinde cesedin size ait olmadığı ortaya çıkmıştır. Bu cesedi hastaneden sizin çıkardığınız görülüyor. Demek ki o arabaya siz koyup karınızla birlikte kaza yapmış süsü vermiş olabilirsiniz. Bu da taammüden adam öldürmek demektir Turgut Bey.
İftira! Düzenbazlık! O imza benim değil.
Kendinize gelin. Şu an bir savcı değilsiniz. Şimdi doğruyu söyleyin Turgut Bey. Maktul Serra Akın'ı siz mi öldürdünüz?
Reddi hakim isteyeceğim. Yanlı bir tavır mevzu bahis burada.
Sözlerinize dikkat edin. Bir saygısızlığınıza daha cezanız artar. Şimdi sizi dinleyelim. Kürsüye yaklaş. Hüviyetini göster. Adınız nedir?
Suat Ayhan.
Sanık Turgut Akın'ı nereden tanıyorsunuz?
Bu adamı ömrümde görmedim. Tanımam, bilmem.
Doğruyu söyle Suat.
Mahir Bey, sizi de atmayayım dışarıya. Susun.
Evet, ne biliyorsanız söyleyin. Gereği düşünüldü. İncelenen deliller, dinlenen tanıkların ışığında sanık Turgut Akın'ın eşi Serra Akın'ı öldürme suçundan tutuklu yargılanmasına oy birliğiyle karar verilmiştir.